Ne iş yapıyorsunuz?
Dijital platform işletiyoruz.
Bundan sen para kazanıyor musun? Çok tırt geliyor kulağa da.
İlk yatırımımızı da aldık.
Ne kadar aldınız?
iki yüz elli milyon T L üzerinden bir yatırım aldık.
iki yüz elli milyon T L. Abim! Hoş geldin. Rahat mısınız orada? Daha rahat bir yer alın. Şunu kaldırayım, ayaklarını uzat.
Kızımız var, selam bekliyor.
Selamlar sana ve sana kalacak mirasa. Fanteziniz var mı?
Ben böyle erkekleri, ay erkekler çıktı. Bir dakika, genel herkesi banyo yaparken, duş alırken ve tuvaletini yaparken delikten izlemek istiyorum. O suratlarını falan, ifadelerini görmek istiyorum.
Ben tuvalete gideceğim. İstiyorsa gelebilir.
Hadi güzel bir fantezi anlatın, çıkarayım birinizi dörtlü.
Benim fantezim senin kaşını almak.
Kardeşim al şimdiden.
Hatta gelirken yanında cımbız ve ip getirecektim, unuttu.
Yani benim kaşlarımı almamın önündeki tek engel cımbız ve ip bulamamam mıydı? O siktir, ip ve cımbız bu sonunda buldum. Karşı cinste anlam veremediğin davranış ne?
Abi sürekli trip ya, nedir bu? Neredesin, ne yapıyorsun, şöyle misin, burada mısın, şurada mısın, neredesin?
Hep aynı soru farkındaysan. Acaba cevaplasam ilkinde. Tanık olduğunuz en büyük cimrilik hikayesi.
Benim babam çok cimri. Lavaboya gidiyor, televizyonu kapatıyor on saniye için sadece. Sonra geri gelince tekrar açıyor.
Ne iş yapıyor?
Emekli astsubay.
Ha. Tabii ki doğruyu yapıyor baban. Hayvan.
Babam izlemiyor, istediğini söyleyebilirsin.
Baban muhtemelen internet gitmesin diye izlemiyor.
Mesela şu an şehir dışındalar, muhtemelen modemin fişini de çekmiştir diye düşünüyorum.
Ama otelde bedavaysa çekmez.
Yok, otelde değil. Otelde kalmaz zaten. Birilerinin evinde kalıyor.